Zeynep bak. Sesin geldiği yeri bulamadık hala ya. Nereden geliyor bu ses ya? Bak göz gözü görmüyor artık.
Ne baba artık bize hediye versin. Hediye de.
Öyle mi yapsın? Koşun çocuklar, biz bulamadık sesi ya.
Ya bir
Nerede bulacağız bu sesi biz? Nereden sesleniyor bize? Davut, senin telefon çalıyor.
Durdu.
Durdu mu? Kim arıyordu? Zeynep gel hadi ya, bizi çağırıyor. Elsa mı bu acaba ya? Çocuklar hadi gideceğiz, hadi bulacağız yerimizi.
Çok yüksek. Oy oy oy.
Çok kar yağıyor ya. Kesin Elsa burada. Kesin Elsa'nın sesi değil mi Zeynep?
Evet, evet onun sesini verdi geliyor.
Benzemiyor mu? Bak yardım edin, gelin buraya diyor Zeynep.
Anne aldı mı?
Ağzına kar geliyor değil mi? Ben sana diyorum karın yoğunlaştığı yere doğru gidelim. Hadi hemen gidelim. Zeynep bak buradan gelmiyormuş o ses ya. Buraya kadar geldik değil mi Zeynep? Bak kar yağmaya başladı. Acaba Elsa mı geldi buraya Zeynep?
Ama sadece
Kim?
anne üşüdüm öyle.
Evet ben sana dedim çıkmayalım diye.
Arkadaşlar.
<laughs> Zeynep atma böyle. Ben sana dedim çıkmayalım diye. Ahmet kar yağıyor. Demek ki buradan ses gelmiyormuş Ahmet.
Ha?
Ses buradan gelmiyormuş. Elsa seslendi ya bize.
Evet.
Gelmiyormuş buradan.
Ya keşke o kadar kar yağsa da şuraya gelse.
Bak. Keşke.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün Cuma
Evet.
Açacağız.
Arkadaşlar buraya kadar geldik ama kar burada yokmuş. Elsa da yokmuş.
Arkadaşlar birazdan yerler tutabilir.
Evet ama Elsa yokmuş Ahmet. Bize seslenen Elsa değilmiş.
Allah dua edelim kar yağsın.
Evet.
Kar daha iyi erimeden.
Bu soğuk sebep, sebebi ne? Ah!
Ahmet.
Zeynep bu soğuğun sebebi ne? Ay inanmıyorum ya. Nereden geliyor bu ses ya?
Arkadaşlar Nergis kuzenlerine gitti.
Evet. Gitti çünkü o korktu. Biz de buraya geldik arkadaşlar.
Korktu korktu.
<clears throat> Evet Zeynep korktu. Ay Nergis. Zeynep korkmaz.
Ve artık Zeynep Nergis işte.
<laughs> Çünkü niye? Çünkü niye annen hep öyle diyor değil mi? Zeynep Elsa yok burada ya. Gidelim eve, çok soğuk. Elsa yok, buradan gelmiyormuş ses.
Sen buna.
<laughs> Zeynep yok diyorum ya. Allah Allah. Aa işte burada burada. Bak orada elbisesinin parçalarını görüyorum sanki, gel. Burada Elsa.
Merhaba, beni mi takip ettiniz?
Evet, seni takip ettik. Senin ne işin var burada? Niye bize arayıp duruyorsun?
Çünkü yardıma ihtiyacım vardı, o yüzden. Hoş geldiniz. Bakın her yeri kar yaptım.
Arkadaşlar bu parkur yapınca Elsa gelebiliyormuş.
Evet işte burada Elsa. Ahmet, Ahmet bak. Burada.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz de bizi buralara kadar sürükledin. Bak bu havada bizi dışarı çıkarttın ya.
Evet, bunun sebebini fark etmediniz mi?
Ya fark etmedik tabii. Nereden geldi bu şey ya? Ne yapıyorsun sen? Biz yani senin için burası böyle bu kıyafetlerle gezebilirsin. Senin için önemi yok ama biz üşüyoruz yani. Çocuklar senin sesini düşün, duyunca dışarı çıktı.
Ne yapayım? Arkamda tung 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 sahur geliyordu, o yüzden.
Tung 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 sahur mu? Ne alaka? Zeynep, tung tung sahuru gördünüz mü?
Biz gördük.
Gördünüz mü?
Nerede? Hatta tralalayla tralalayla arka tarafta bakkala gittiler.
Öyle mi? Aa, sen haklıymışsın Elsa. Tamam, sana yardımcı olacağız. Seni öncelikle bir yere saklamamız gerekiyor. Sen şu binanın arkasına git. Evet. Oraya doğru git. Biz de onları baş, baş edeceğiz inşallah.
Arkadaşlar söyleyeyim, Tralala buradaki tüm karları yedi ve karnı şişti.
Öyle mi? Aa Ahmet, gerçekten buradaymış Tung Tung Sahur. Çocuklar, Tung Tung Sahur gerçekten buradaymış. Bakın resmini çizmişler buraya. Gördünüz mü?
Üstüne Uğur
Aa, Uğur Böceği de çizmişler. Ay atma Zeynep.
Acaba Uğur Böceği
Acaba Tung Tung Sahur gelir mi? Biz onu nasıl şey yapacağız ya? Elsa'yı nasıl kurtaracağız ya? Zeynep karla oynuyorsun. İşin gücün karla oynamak. Sana diyor, bizden Elsa yardım istiyor. Burnun da akmış. Elsa bizden yardım istiyor. Çocuklar niye oynuyorsunuz? Elsa bizden yardım istiyor. Elsa şuraya gitti saklandı. Tung Tung Sahur gelecek. Ah geldi.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Elsa Avcı nereye gitti? Hemen bana söyleyin yerini.
Elsa mı? Ee, Elsa yok. Ee, çocuklar da görmedi onu bak. Ee, yani bilmiyoruz Elsa'nın nerede olduğunu ama şöyle bir duyum aldım. Elsa karlar ülkesine gitmiş. Burada değilmiş. Burada, burada böyle kar yağmıyor. Bak görüyorsun, kar yağmıyor şu anda.
Hayır, sen bana yalan söylüyorsun.
Hayır, neden yalan söyleyeyim ya? Ben hem de Elsa'yı nereden göreyim? Elsa buraya, buranın iklimine ait bir insan değil ki.
Tamam Selim, senin sözüne kadar getirip gideceğim ama yalan söylüyorsan.
Yalan söylemiyorum, sen git istersen. Değil mi Zeynep? Biz Elsa'yı gördük mü?
Hayır değil mi? Görmedik.
Tamam.
Görmedik.
Gördük diyor.
Hayır görmedik ya, o şey televizyonda diyor. Değil mi Zeynep? Televizyonda diyor canım.
Tamam, hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Zeynep, Elsa'ya hemen haber vermemiz lazım. Gel. Gitti. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Zeynep koş koş. Elsa. Ben sana dedim çıkmayalım diye. Hemen gidelim.
Ellerim üşüyor. Ellerim dondu böyle.
Dondu mu? Ay ben de çok üşüyorum ellerimde. Eldiven bile yok bak.
Yani neler siz geldin.
Çünkü ben eldiven takmayı sevmiyorum. Geldi. Tung Tung Sahur geldi ve onu gönderdim. Elsa'ya hemen haber veriyorsun. Diyorsun ki Elsa, Tung Tung Sahur gitti. Rahatına bakabilirsin de. Tamam mı? Git sen orada.
Tralala.
Elsa o tarafta. Hadi koş Davut koş.
Elsa.
Gittiler. Gittiklerini söyle.
Elsa neredesin?
Elsa geliyormuş, Elsa gelecek.
Arkaya doğru gitti. Orada yok mu?
Balerina Cappuccino Elsa'yı dövmüş.
Yok dememiş. Hah, merhaba Elsa. Merhaba Elsa. Tamam gitti. Tung Tung Sahur'u beraber savuşturduk. Onun senin burada olmadığını.
Tın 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 e, tralalalala camiye gitti ezan da.
Öyle mi? Ay gitmişler, gördün mü? Bak kurtuldun onlardan.
Ay çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ben de o zaman gidiyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz Elsa. Kendine iyi bak.
Bay bay.
Ay arkadaşlar gördünüz. Bizi bu soğukta havaya, havada dışarı çıkarttı. Geldik burada üşüdük ya. Hadi gidelim. Zeynep hadi eve gidelim. Onlar Elsa'yı da kurtardığımıza göre bak Elsa gidince kar da başladı, gördün mü?
Kar da başladı.
Evet.
Evet.
Elsa galiba bereketi kaçırıyor.
Elsa gelsin.
Aslında bereket kar da oğlum. Kar yağdığı zaman bereket olur. O
Elsa
Elsa ama
bence.
gelsin, ona kar topu atacağım.
kaçırıyor.
Elsa kar topu mu atacaksın? Gitti artık. Onu gönderdik. Tung Tung Sahur'u sen görmedin mi? Orada bize diyor siz yalan söylüyorsunuz diyor bize.
Evet, Elsa hemen oradaydı. Bay bay dedik hatta.
Evet. Onu da gönderdik ona göre. Oh ya uğraşamam ben bunlardan.
Yalancı tuttum.
Camdan bize çağırıyor. Yardım edin, yardım edin diyordu bize. Biz de ta buralara kadar geldik. Sen biliyor musun?
Çocuklar o kadar e, video yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, daha çok video çekiyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hele Feride'le alakalı videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Evet Ferit'le.